Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Şimdi P U B G Mobile'de ödüllerimizi alalım. O motosiklet şeyi verdi. yetmiş adet buggy. Şimdi arkadaşlar rütbeli maç giriyorum. Herkese iyi seyirler dilerim. Bakalım nasıl oynayacağız. Ee, şimdi arkadaşlar. Aha açtı. Ne verdin? Sokak tazısı. Lan bir bulamadım. Heh. Sokak tazısı başlığı. En sevdiğim set bu arkadaşlar. Sokak tazısı seti. Bir de kuşla çok güzel oluyor bu. Şimdi arkadaşlar ee, transfer bölgesine değil de Rozhok bölgelerine atlayacağım. Rozhok bölümüne doğru ya da Georgopol'a atlayalım arkadaşlar. Hem o tarafta. Hemen şöyle atlayalım arkadaşlar Georgopol'a doğru. altı dakika var zaten. altı dakikada birkaç tane buluruz biz. Uzay köprüsü işareti. Ama dur. Şu şeylere gitmem lazım. Evet, onlara doğru. Atan var mı? Yok, yetişir ya. Tamam. Yetişir, azıcık da yürürüz yani. Bütün tenekelere doğru gidiyoruz şu an. Zaten içlerde vardır onlar. Zaten kutular gözüküyor. Oo, abimiz direkt hücum yeleği. Aa, iki seviye çanta. Dur dur dur, iki seviye çanta alırım. Ee, şimdi şu kutuyu açalım. A S M Bakan. Ne güzel. Şurada da bir tane kutu var. Hemen oraya gidelim. S on iki K. Hadi bakayım. Nerede? Heh, şu. Aa, burada değilmiş lan. Dur, burada değil.
İndim. Sürpriz işaret bir şey. Wow. Uzay köprüsü ve sürpriz işaret fişeği. Bekle. Atacağım. Atıyorum. Attım. Oynanın zaten dört dakika var. Drop'ta bekleyeceğim. dört x mi? Değiş. Hadi bakayım işaret fişek geldi. Açalım. M dört. Ee, M dördü pompalıyla değiştiririm. Oh. Oo, üç x keşke verseydin lan. üç x verseydi keşke. Neyse. Lazer de iyi. Tamam, iki tane beş elli altı. Başka kutu var mı bu taraflarda? Yok. O yüzden şimdi öbür tarafa gidiyorum. Aa, şurada bir tane kutu var. Atladım. Kutular bizim işimiz abi. Kutular bizim işimiz. Uzay köprüsü işareti yine. Nerede? Ha, altta. Tamam.
I got supplies.
Tamam arkadaşlar. Şimdi üç dakika kaldı. İşaret fişeğimi attım zaten. Direkt geldi.
I got supplies.
Tamam. Hemen işaretledim orayı. Ee, şimdi ee, daha çok kutu arayacağız. Ne kadar çok bulursak o kadar iyi arkadaşlar. Yani Optimus çıkması şansı daha yüksek. Bayı geldi. Bakayım nerede? Burada. Onun arkamda. Aldım. Aldım. Adamın üstüne hiç bakmadım ama gerek yok zaten.
Fişek atmış birisi. O da kesin sürpriz işaret bir şeydir.
I got supplies.
Tamam. Ben buradayım. Aa, kutu çıktı. Kutuya gidelim dur. Kutuya gideceğim. Kutu burada. Kutu burada. Tamam. Kutudan da bundan çıkacak. Yok, bundan çıkmadı. Aga be, bundan çıksaydı güzel olurdu. Tamam durun, o tarafa gidelim. Çünkü bir dakika kaldı. Oyunun da bir dakika kaldı. Bu nasıl bir şey? Neyse, oynananı ölmeyiz de. Yani çok vuruyorsa oynananı azıcık öldürür gibi. Baksanıza şunlara ya. Loot'a bak. Uzak kırk beş saniye kaldı. Açalım. Ee, şimdi ee, buraya kuracağım. Optimus. Lütfen bana gel. Lütfen. Megatron da olur ama Optimus daha çok istiyorum. Oynanına götürürüm ben Optimus. Beni ancak bir Prime yenebilir. O da sadece hayatta bir tane kaldı. Aha. Hadi basalım hadi. Kurdum. Gidiyorum. Bunu da alıyorum. yirmi metre olması lazım aralarında. Tamam. Yaptım. Tamam. Şu an iki tane ya Megatron ya Optimus. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Bakıyorum şu evlere de yani evlerde birisi yok. Kutu da hiç görünmüyor. Kutu görsek. Ya nerelere kurulmuş? Bayağı kurulan yer var da bir tane kurulan da var. otuz iki saniye kaldı. Hiç kimse kuramamış da olabilir. Yani onu. Lan. Gördüm onu. Ama çok zor.
Oğlum bu çok yukarı geliyor.
This ends now, Megatron.
Gel.
Prime still breathes. How tedious.
Attın mı? Lan hala sıkıyor adam. Ya abi drop yolladı ya. Neyse drop'u alalım. Bota bak, gelmiş yanıma. Abi ya drop verdi. üç x en azından iyi. Tamam. Lan üç x ona değil. Abi. Sıkma lan, yeter yeter he. Öl ya. Neyse hadi gidiyoruz. Şöyle hemen yapalım. Gidelim. Şunun şeyi var bende. Bastım. Şimdi şu Optimus Prime'a doğru gideceğim. Optimus da hala almadılar. Dur lan, çalabilirim adamlardan. Abi adamın drift, arabanın drift var ya, yakıyor. Çalabilirim aslında ben onları onlardan. Sana hiç kimse hareket ettirmiyor Optimus'u. Bak var ya, Optimus'u hareket ettirmezsiniz. Yemin ediyorum adamsınız. Abi hava yardımını ne yapayım ben? Ananı. Ay çok kötü oldu. Hemen köprüye gitmem lazım. Hemen köprüye gitmem lazım. Megatron'u aldılar herhalde. Optimus hala alınmadı. Nedense. Hemen aldık. Şimdi şu yoldan devam edersek Optimus'a ulaşmış olacağız. Rozhok'a doğru. Rozhok'un arasından geçeceğiz. Bak kesin adam var burada.
Arasından geçiyoruz. Retol kendini bombayla öldürdü. Şimdi Optimus'a doğru. Vallahi Optimus hala olmamış. Yemin ederim çok şanslıyım. Burada hiç kimse yoktur zaten. Burada botlar dolaşıyordur. Ama dur, ama dur, ama dur. Dur, burası kötü oldu, burası kötü oldu. Yoldan gitmem lazım. Tamam, şu çimenliklerden gideriz ya. Şehrin içine dalmam herhalde. Bunlar da Optimus nereye koymuşlar? Optimus A F K değil. Optimus benimdir. Ay canım Optimus'um.
Your courage inspires us all.
Gidelim savaşa. Dönüşelim.
Roll out!
Autobotlar.
Maximum overdrive. For freedom.
Lan ne oluyor? Bir tane aracı şeye çarptım diye ne oluyor? Ya abi küçücük ağaca çarpıyorum. Küçücük. Nasıl bir şey bu ya? Rütbesiz girsem. Abi rütbesiz açarım daha iyi. <laughs> Adam küçücük ağaca çarpıyorum ya. Küçücük ağaca ya. Küçücük. Şöyle bir şey şöyle. Neyse. Optimus'u bana atar inşallah. Bu sefer Rozhok'a atlayacağım. Rozhok. Ya da Pochinki'yi mi atlasam? <laughs> Ama Rozhok daha iyi. Abi küçücük ağaca çarpıp nasıl ölebiliyorsun ya? Yemin ederim anlamıyorum. Kim sıkıyor bana?
Can var mı?
Ne verdin? Sokak. Sokak tazısı. Alalım. Başlığı nerede lan bunun? Başlığını almışlar. Bak. Evet, karakteri muhteşem. Muhteşem yapımdır. Şimdi tabii ki de Rozo. Şunu atlayalım shelter'ın oraya. Tamam. Şimdi buradan atlasak mı? Atladım vallahi. Yetişir mi bilmiyorum ama koşarım. Yetişir ha. Şöyle yaparsam yetişir. Ya bir metre kalıyor. Bakayım daha var ama yere. Belki yetişir. Belki yetişir, ne diyorsunuz? Bence yetişmeyecek. Oha lan, nasıl yetişti? Nasıl ya? Yanında da shelter var. Kesin buraya botlar indi. Yüzde yüz. Vaa. Koş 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 koş. Hiç kimse yok. Ben buraya gireceğim. Girdim. Tamam. Dünya. Başla. <laughs> M yedi yüz altmış iki üç X.
Bir tane adam şey yapıyor böyle, dünyadaki adamların hepsini vuruyor. Neyse hadi bakalım. Gidelim. Şöyle şuraya çıkıyorlar. Bakın şuraya çıkıyorlar. Ha bak bak. Bakın böyle çıkıyorlar, böyle geliyorlar. Sonsuz atlamalar oluyor ama bende öyle bir şey yok. Dön. Neyse şurada loot yaparım. Şurada loot yaparım ya. Şurada. Oo, abimiz en en zor yeri seçti ve şimdi buradan loot çekmeye çalışacak ama dünyadaki en zor şey olacak çünkü burası. Mesela bak. Bak araba geldi mesela şimdi. Öleceğim. Oo canımın. Araba durdu değil mi burada? Net durdu. Yani ben burada loot yapmam azıcık kısa sürmesi lazım. Çünkü baksana dünyanın en zor yeri burası. Daha dürbünüm yok. Ay pardon kaskım. He geldi tamam. Ee, oy. Çok riskli burası. Çok riskli. Çok riskli burası, riskli. O otuz lira uzay köprüsü. Oy. M yedi yüz altmış iki. A S M Abaka'nın mer... Uzi'yi ne yapacağım Allah aşkına ben? Bu meteor bitmedi ya. Meteor yağmasam mı artık? Heh, bitti. Tamam. Ee, şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Şeyde bulamadım ya. Uzay köprüsü işareti de bulamadım. Ya keşke uzay işaret fişeği attılar. Ama o nasıl bir işaret fişeği atış? Boşa gitti işaret fişeğini söyleyeyim. Portala girdim ya ben oradaki. Abi kaykay bile bulamadım. Yürüyorum bot gibi. Bot gibi yürüyorum ya. Bu nasıl bir şey? Bu maç azıcık zor olacak. Gir. B B on dokuz Bizon alalım. Lazım olur.
Ee, adam da göremiyorum. Bir şey de göremiyorum. Dürbünüm de yok. Bu nasıl bir şey ya? Vallahi. Abi araba bulayım da Optimus Prime falan alayım. Yani bir tane araba bulmam lazım. Araba da yok ya. Neyse şu mansiyonda buluruz. Kesin mansiyonda adam var çünkü B B on dokuz bizonumu çektim. Ama artık ağır gidiyor. Bırakalım. otuz bir saniye kaldı. Ee, şimdi bir tane araba çekelim. Ondan sonra Optimus Prime'ın olduğu yere gidelim biz. Burada atan var mıdır acaba? Şimdi burada atan burada atan var mıdır bilmiyorum ama burada araba yok. Şansımıza. İçeriği bir gezelim de yani araba yok. Burada araba yok efendim. Vallahi burada araba yok. Optimus Prime gelirse de artık araba bulmaya çalışacağım. Neyse atılan bir yerlere doğru gitmeye çalışacağım. Üç tane atılmış. Yani hangisi Optimus Prime ve Megatron çıksın ki? Bir Ana. Herkes şanssız lan bu maçta. İki tane üst üste atılmış da. Ee, evet. Araba yok. Patates gibi yüzüyoruz. İnşallah o Neon Out, Outpost yerine gelmez. Atmayın abi ya. Aa bak yakınıma atın. Yakınıma atın. Yakınıma atın. Optimus bak.
This ends now, Megatron.
Hadi ya.
Prime still breathes. How tedious.
Nereye geldi acaba?
Neon Outpost'a geldi ya. Neyse gidelim. Araba da yok ki. P U B G araba ver lan. Zaten arabam yok. O kesin almıştır Optimus Prime'i. Aslında hiçbir şeyini almayacağım. Optimus bana doğru geliyor. Bekle lan. Ona pusu kuracağım, bekle. İki tane yapışkan bombam var. Şimdi o bana doğru gelsin. Ya bir gelmiyor ki. Ona şöyle güzel bir pusu hazırlayacaktım da. Olmaz ki. Neyse. Bak adam loot'a gidiyor bir de. Loot'a gidiyor. Dur ondan önce gitmem lazım. Araba bulmam lazım. Ondan önce gidersen arabadan inecek o. Ben de bir anda Optimus'un çalıp gitmem lazım. Gitmem lazım. Nasıl bir şeydir ya? Araba yok araba. Ve sizlerde böyle olur işte. Her zaman böyle olur. Herkes kill alırken benim bir killim var. Ama Optimus Prime'a gitmeye çalışıyorum. Çünkü Optimus'u gördüm. Gel oğlum sen buraya. Gitme gitme. Senin daha işim vardı, dur. Airdrop alayım. Senin daha işim vardı Optimus. Sen beni sattın. Sen beni sattın. Bana araba bile vermedin. Şurada dans etsem. Kim şey yapar ki? Yani. Hadi at şu loot'u. Zaten Optimus Prime'ı kaçırdım, adam gitti. Valla Megatron'da oyun alan dışı kaldı. Hadi ya at. At be uçak. Optimus'u şu an görebiliyor muyum ben? Göremem çünkü dağın arkasında.
Şu an bir şeylerim olsa görürdüm de bir şeylerim de yok ki. Neyse. Atsana be loot'u be. Ne? Optimus bana doğru geliyor. Abi adam bana doğru gelse gelmiyor ki. At şu loot'u. Bana doğru da gelmiyor ki bu ya. Araba atsın bari, bir şey atsın. At at hadi. Ha geliyor. At bir loot'u, at bir loot'u, at bir loot'u, hemen hemen hemen. Ona işaret bir şey inşallah gelir. Ama işaret bir şey gelmiyor ki droplardan ya. At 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 at. Optimus nerede zaten, uzakta o. At abim benim, at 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 at. Teşekkürler. D S R. Onun. Bu ne lan? De ben Optimus'u buraya çekerim lan. üç x'te bu nasıl gözükür? Aha, Optimus'u buraya çekeceğim. İzleyin. Oğlum ne yapıyor lan? A M R'si var ama adamın. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.